Elazığ İl Sağlık Müdürlüğü tarafından Yeni Doğan Canlandırma Programı uygulama eğitimi düzenlendi.
Elazığ İl Sağlık Müdürlüğü doğumda gelişebilecek yeni doğan mortalitesinin ve asfiksinin yol açacağı sekelleri en aza indirebilme konusunda önemli bir yer tutan Yeni Doğan Canlandırma Programı uygulama eğitimi düzenlendi. Elazığ İl Sağlık Müdürlüğü Eğitim Salonu'nda üç gün devam eden uygulayıcı eğitimine katılan toplam kırk dört sağlık çalışanına eğitim sonunda düzenlenen törenle sertifika verildi. İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Doktor Abdülkadir Kantarcıoğlu, eğitimin amacı yeni doğan bir bebeğe yaşama adım attığı ilk dakikalarda belirli standartlar çerçevesinde yerinde müdahale ederek resüsitasyon almasını sağlamaktır. Asfiksili bir bebeğe yaşamın ilk birkaç dakikasında yapılan yerinde müdahale, ileriye dönük yaşam kalitesini doğrudan etkilemektedir. Bu eğitimler sayesinde ülkemizde yeni doğan ölüm oranları binde dört buçuğa kadar düşmüştür. Elazığ olarak bu oran açısında gayet iyi durumdayız dedi.